Rri ulur në këtë kafehane, ku kundërmon kafe turke. Mbi sokak qielli derdh ibadetin e reve, shiun. Sokaku pret diellin, unë Samiun. Bu kahvehanede oturur beklerim, Türk kahvesinin kokusuyla. Sokağın üstünde gök döküyor yağmuru, bulutların ibadetini. Sokak güneşi bekliyor, ben Sami'yim. Tabii biz Arnavutluk'ta genelde erkekler maço oluyor. Genelde çok böyle güçlü, inatçı. Arnavut inadını bilirsiniz. Ama nedense sonunda hep bayanlar kazanıyor. Onlar oluyor. Sadece evin İçişleri Bakanı değil, evin başbakanı, cumhurbaşkanı onlar oluyor. Türkiye'de de durum aynı diye düşünüyorum. Onun için biz erkeklere bir şiir yazdım. Şiirin ismi de Yeniliş. Me pushtuesit u thyen, para mureve kështjellë të zemrës së gruas. Secili vjel atë që mbolli, atë s'mund ta blesh, atë s'mund ta huash. Tani mbi gërmbadha mbetëm se pushtimi i gruas është më i vështirë se pushtimi i Stambollit. Dhe pushtuesi një i vetëm. Ne fitimtarët, Xhingis Khan, fitimtarë të dështuar, që koha piramida kafkash na mbolli. Biz fatihler kırıldık. Kale, sur, kadın kalbinin karşısında. Herkes ektiğini biçer. Onu satın alamazsın. Onu ödünç alamazsın. Şimdi yıkıntıların tepesinde herkes susuyor, dudaklar cılız. Çünkü kadın kalbinin fethi İstanbul fethinden daha zor ve fatihi tek ve yalnız. Biz fatihler, biz erkekler, Cengiz Hanlar, yenilmiş gaziler, zaman dikti bize kafataslardan piramitler. Çok teşekkür ederim.